Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. İyi bir haber ya da kötü bir haber olarak algılayabilirsiniz. Ehl-i sünnetin usulüne İsrailiyat karışmış. Şimdi Harbul Kirmani rahmetullahi aleyh üzerinde e, duracağız. Bilirsiniz onun Kitab-ı Sünne isminde neyi var? Kitab-ı Sünne isminde bir eseri var. Kendisi bu kitabın en başında nakletmiş olduğu işte şeyler var. Yani itikadi meseleler üzerinde ne yapıyor? İtikadi meseleler üzerinde duruyor. Burada da birkaç mesele üzerinde duracağız. Yani Ehl-i Sünne vel Cemaat'ın usulü, işte muvaffakat dedik, buna muhaliflerimizden anlaşmazlığımız budur dedikten sonra işte Ehl-i Sünnet'in usulünü ortaya koyan imamlarımız olarak zikretmiş olduğumuz imamlarımızdan birisi Harbul Kirmani rahmetullahi aleyh. Bakak kendisi bu usule ve bu asla ne kadar muvafık. Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. İyi bir haber ya da kötü bir haber olarak algılayabilirsiniz. Ehl-i Sünnet'in usulüne İsrailiyat karışmış. Yani Ehl-i Sünnet'in usulünün temsilcisi olarak bu kitapları görüyorsa eğer, bu kitaplar eğer Ehl-i Sünnet'in usulünün temel eğer şeyleri ise, temel temsilcileri ise bunlar şaşmaz, hata yapmaz. Yani hiç hataları yok bunların olarak algılıyorsa şunu üzülerek şunu söylemek, ehl-i söylemek isterim. Ehl-i Sünnet'in usulüne İsrailiyat karışmış. Ben Harbul Kirman rahmetullahi aleyh kendisi Allahu Teala'nın konuşma sıfatını ispat ederken değil ki çok dikkatinizi çekerim. Ve kellamallahu Musa teklima. Allahu Teala Musa aleyhisselamla konuşmuştur. Ve navelehu et-Tevrate min yedihi ila yedihi. Tevrat'ı elinden Musa aleyhisselamın eline vermiştir.
Allahu Teala Musa Aleyhisselam'la konuşmuştur ve navelehu et-Tevrat ve Tevrat'ı kendi elinden ne yapmıştır? Onun eline vermiştir. Yani Allahu Teala elinden Musa Aleyhisselam'ın eline vermiş. Şimdi bu keyfiyeti Kur'an mı ispat etmiş, sünnet mi ispat etmiş? Bu nerede geçiyor? Tekrar usule vurgu yapıyor. La yutecavezel Kur'an vel hadis. Bu konuda Kur'an ve hadis ne yapılmaz? Asılmaz. Şöyle denilmiyor. La yutecavezel Kur'an vel hadis. İşte ve harbul kirmani. İşte bu konuda Kur'an ve sünnet ve harbul kirmani de. Onun da sözü aşılmaz değil. Kur'an ve hadis aşılmaz. Ha değilse ki harbul kirmani'nin sözü haşa ayettir, hadistir. Bir şey demem yani o noktada. Ben muhatap olun bir şey demem bu noktada. Ancak eğer değilse ki Harbul Kirmani rahmetullah bir beşerdir. Cennette mi cehennemde mi olduğunu bile bilmiyor. Rahmetullahi aleyh rahmet duasında bulunuyor. Allah'ım sen kendisini bağışla, hatalarını affet dediğimiz bir zatsa eğer kendisi aleyhi rahmetullah, o zaman soruyor bu noktada. Kur'an ve sünnette nerededir yani mesele? Allahu Teala elinden Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ı elinden onun eline verdi şeklinde geçen bu ifade nerede? Yoksa İsrailiyat mı karışmış bizim şeylerimize? Bakın bir noktaya dikkatinizi çekerim. Bir noktaya dikkatinizi çekerim. Beğenmediğimiz eşariler var ya, beğenmiyor onları, yerden yere vuruyor. Onlar zayıf olan bir hadisin, zayıf bir hadise, zayıf olan bir hadisle amel edilebilmesi için usul kitaplarında üç tane şart zikretmişler. Üç tane şart olması lazım ki o zayıf hadisle Allah hakkında konuşulan bir hadis söylemiyor. Zayıf bir hadis. Bununla amel edilmesi noktasında, yani peygambere dayandırılmış ama zayıf bir hadisle amel edilme noktasında üç tane şart olduğunu söyle. Bir, deyirler ki eyyekûne fil fadailil amel. Bir, öncelikle bu hadisin fadailül amel cinsinden bir hadis olması lazım. Ahkama taalluk eden bir hadis olmaması lazım. Çünkü selefimiz ne de İmam Ahmed rahmetullahi aleyh İze ravayna fi fadailil amel tesahelna. Yani faziletli ameller noktasında hadis aktardığımızda biz mütesahil, gevşek davranırdık. Ama ize ravayna fil halali vel haram, yani ahkama dair, halala harama dair hadisler naklettiğimiz zaman teşeddedne. Bu konuda müteşeddit davranır. İşi ince öler sık dolardık değil, dokurduk değil. Demişler ki bir, öncelikle o hadisin ne olması lazım? Fadailül amalda en yekune fil fadailül amel. Fazilet bildiren hadiste ahkama taalluk etmemesi lazım. Orada fazilet, zayıf hadis kesinlikle ne olmaz? Amel edilmez. İki, en yekune da'fu gayra şedid. O zayıflığın o zayıflığın ne olmaması lazım? Şiddetli bir derecede. Yani çok şiddetli bir şekilde zayıf olmaması lazım. Üç, en yadraca tahta aslin ma'mulun bihi. Kendisiyle amel edilen temel bir aslın altına girmesi lazım. Yani o zayıf olan hadis, fadailül amelde gelen zayıf hadisle amel edebilmemiz için bir de ne şartının olması lazım? Onun amel edilen bir asıl olması lazım. Onun o sahih olan aslın altına girmesi lazım. Fadail-i amalda bunu söyler ki bizim mütekaddim dönem olan hadis konusunda gerçekten de çok titiz davranan bazı imamlarımız Fadailül amel noktasında bile sahih hadisle ameli kabul görmezler. Yani bazı hadis konusunda çok titiz davranan, senedi çok sık eleyip, ince eleyip sık dokuyan bazı değerli imamlarımız mütekaddim dönemde bunlar zayıf hadisle bak fadailül amelde bile amel etmezler. Ya bu ne hadistir ne ayettir. Yani bu nereden girdi buraya? Allah hakkında konuşuyor bir de. Bakın fadailül amel değil. Ehl-i sünnetin usulü değil ya. Bizim ilk dönem mütekaddim olan imamlarımızın hadis konusunda kökleşmiş olan zatları fadailül amal, faziletli ameller ya. Faziletli ameller noktasında bile şart şurt koşmazsan şartı şurtu yok değiller. Hiçbir şekilde amel edemezsen değiller. Sadece müteahhir dönem bazı imamlar usullerinde bu zikretmiş olduğum şartları zikreden bu tür konularda fazailül amellerle amel edebilirsen. Yoksa gene edemezsen demişler. Ama biz Allah hakkında konuşuyoruz burada. Allah-u Teala hakkında, onun isimleri, sıfatları hakkında konuşuyor. Allah hakkında e, alemlerin Rabbi olan konuşurken dikkat etmemiz gereken Allah-u Teala hakkında konuşuyor ve ne ayet olan ne hadis olan bir ifade ve nâvelehu tevrâte min yedihi ilâ yedihi, Tevrat'ı elinden Musa Aleyhisselam'ın eline verdi şeklinde bir ifade ne yapabilir? Kullanabilir. Bu ne kadar ehl-i sünnet vel cemaanın usulüne muvafık.